Katalog görünümü tasarım ayarları için seçeceğimiz taslağı düzenle diyerek içerisine giriş yapıyoruz. Soldaki menüden katalog sekmesine tıklıyoruz ve alt sekmeler açılıyor. Katalog bölümü dediğimiz yer neresi? Bir kategoriye tıkladığımızda ürünlerin listelendiği bölüm. Sol tarafta filtreleme alanları olan, sağ tarafta da ürünlerin listelendiği kategori sayfası bölümü oluyor. Tasarım düzenleme sekmesi burada ürünlerin çerçevesi, sol taraftaki kategorilerin kutusu, butonların renkleri vesaire header'da yaptığımız gibi alanları kendimiz düzenleyebiliriz. En basit haliyle bizim temalardan hangisini beğeniyorsak direkt sadece katalog temasını yükleyerek direkt onu da kullanabiliriz. Küçük renk değişiklikleriyle direkt kullanıma geçebiliriz. Örneğin şu anda bu tema 1'in katalog görünümü. Şöyle ovalli bir çerçeve, altta bir gri border var. Hızlı göz at ve sepete ekle butonları sağ altta ikonlar halinde. Resim çerçevesinin büyüklüğü yan yana dörderli sıralama şeklinde. Üçerli pardon. Bu ayarları da katalog listeleme ayarları bölümünden kendimiz ayarlayabiliyoruz. Para birimi simgesi var. İncele sepet butonlarının üzerine gelince görünmesi ya da direkt sabit kalması gibi ayarlar var. Ürün görsel efekt seçimi var. Üzerine geldiğinizde görselin büyümesi ya da ikinci görsel varsa onun gelmesi ayarı ya da direkt çerçeveyle beraber büyümesi gibi efektler var. Ve ürün tema seçim bölümü var. Buradan aynı header ve footer'da olduğu gibi sadece katalog bölümünün temasını yükleyerek küçük renk değişiklikleri yaparak hemen kullanıma başlayabilirsiniz. Katalog 2 bizim tema 2'nin katalog görünümü. 3 buradaki renkler, listeleme şekilleri, bakın ürün çerçevelerinin aralıklarının boşlukları biraz daha fazla. 4'te buton yok, direkt çerçevenin kendisi var. 5'e baktığımızda etrafında bir gölge ve birbirine yakın ürünler. Hızlı göz at sepet ekle daha anlaşılır bir şekilde buton olarak yer alıyor. Mouse'la üzerinize geldiğinizde şu şekilde çerçevenin büyümesi durumu var. Bunu hepsinde yapabiliyorsunuz tabii. İlla bir tema seçmenize gerek yok. Yani şu olayı sadece tema 5'te yapmıyorsunuz. Hepsinde yapabilirsiniz. Şurada da mesela yapılabilir. Tema 8 şöyle bir görüntü var. Sepete ekle yuvarlak bir şekilde şeffaf bir buton olarak kozmetik teması olduğu için bu şekilde uyarlanmış. Onun şeffaflığını kapatabilirsiniz. Tema 9'da yine şöyle bir görüntü var. Tema 10'da var ve dahası da gelecek zaten. Buraya geldikçe onları da incelersiniz. Şimdi bizim tema 1 görüntüsü bu. Öncelikle şu katalog listeleme ayarlarına gelelim. Tıkladığımızda şöyle bir sekme gelecek. Düzenle sekmesine geldiğimizde burada bir takım ayarlar var.
Bu bölümü de yine ürün listeleme ayarları videosunu izleyerek de detaylıca görebilirsiniz. Ana sayfa site ayarlarında ürün listeleme ayarları sekmesinde yaptığınız işlemler bunlar. Orada da dediğim gibi buradan yaptığınızda aslında aynı işlemleri yapıyorsunuz ama ne yaptığınızı tam olarak görmeniz için yeni sekmede o bölümü açmanız gerekiyordu. Ama şimdi yaptığınız işlemi anlık olarak sağ tarafta görebilmek adına tasarım yönetimi bölümünden ilgili taslağın içerisine girip katalog bölümünden yaparsanız burada yaptığınız değişiklikler direkt burada görünür. Mesela şu an üçerli listele demişiz. Düzenle deyip yan yana dörderli listele dediğimizde, kaydettiğimizde yenile diyoruz ve ürünler gördüğünüz gibi dörderli listelenmeye başladı. Bunun sayısını da arttırabilirsiniz. 5'e kadar çıkarabilirsiniz veya ikişerli şekilde yapabilirsiniz. Bizim defaultumuz 3'tü bu tema için. 3 yapalım. Yenile dediğimizde şu şekilde görebiliyoruz. Şimdi bir temalarda bir değişiklik bakalım. Mesela tema 5'in katalog bölümü sepet butonlarının yerleri değişecek. Fiyatların yerleri değişecek. Görselin boyutu bir değişecek. Yüzde indirimlerinin etiketleri, yeni ürün ücretsiz kargo etiketleri değişecek. Yandaki 3 noktaya tıklıyorum ve tema katalog 5'in temasını seç diyorum. Şimdi bakın değişti. Tema 5'e döndü ve mouse üzerine geldiğimizde şöyle bir farklı bir efekt meydana geldi ve sol taraftaki filtreleme alanlarının kutularının renkleri tema 5'e göre değişti. Gördüğünüz gibi burada tabi butonların renkleri de tema 5'in rengine dönüştü. Bunları da ayrıca küçük renk değişiklikleriyle kendinize göre uyarlayıp kullanabilirsiniz. Örneğin filtrele butonu burada pembe kaldı. Tema 5 siyah ve pembeyi kullandığı için. Burada ne yapıyoruz? Mesela tasarım düzenleme sekmesine giriyoruz. Filtre yazıyoruz. Katalog sol menü, fiyat filtreleme butonları soru işaretine tıklıyorum ve doğru yerde olduğumu görüyorum. Açtığımda butonlarımızı siyah yapalım. Yazı rengi beyaz kalsın ve diğer alanlarına dokunmuyorum. Mesela ovalliği falan gayet iyi görünüyor. Kaydettiğimde direkt butonlarım siyah oldu ve üzerine gelince değişecek olan rengi de şu bölümden değiştirebilirim. Tekrardan tasarım düzenleme bölümüne tıklıyorum. Mesela şu kategori navigasyon linkleri sol bölüm diyelim. Katalog sol menü çerçevesi tıkladığımda yani şu çerçevenin bütünü oluyor. Buna arka plan rengi veya ovalliklerini buna göre ayarlayabiliriz. Tekrar temalara göz atalım. Tema 10'da hızlı göz at ve sepete ekle butonları bu şekilde gözüküyor. Bunun fontu biraz farklı. Fontu buna göre değiştirmek gerekebilir. Katalog seç diyorum.
Bakın tema 10'unkiyle değişti. Tema 10'da sol taraftaki filtrelerdeki başlıklarda bir ovallikler görüyoruz. Farklılıklar var. Yine filtre butonlarının renklerini değiştirebilirsiniz. Buradaki butonların da renklerini değiştirebilirsiniz. Tasarım düzenleme sekmesine geldiğimizde buton yazdığınızda ürün listesindeki buton çerçevesi diyor öncelikle. Yani şu ikisini baz alan çerçeveyi söylüyor. Bir de hızlı göz at butonu şu mesela. Şu buton. Bir de sepet ekle butonu var. Bunun da arka plan rengi, üzerine gelince değişen rengi, ovalliği, kenarlığı, bunları konumu, yazı boyutu, ikonu bunları değiştirebilirsiniz. Şöyle sepete incele hızlı göz at ikonu şu. Direkt şuraya büyük harfle ikon yazıp sepete at ikonunu da hemen görebiliriz. Mesela ürün çerçevesinin bu bir efektlerine bak göz atalım. Ürün görsel efekt seçimi. İkinci resim ile değişsin şu an seçili. Kaydet dediğimde bakın diğer resmi geliyor ürünlerin. Resim büyüsünü seçersek resim biraz büyüyor. Ürün çerçevesi büyüsünü seçersek çerçeve büyüyor üzerine geldiğimiz zaman. Mesela ürün çerçevesi, bizim ürünlerimiz çok dikey olabilir. Buraya sığmayabilir, şu listelemeye sığmayabilir. Direkt şurada tasarım yönetimi bölümünde, yani tasarım düzenleme bölümünde ürün diye yazdığımızda öncelikle bir ürünler arası yakınlık gelir. Şu, yani şu iki ürün arasında şu efekti iptal edeceğim tekrar, tasarım aşamasında engel oluyor. Şu aralığı belirliyoruz. İç boşluk sağ 4, iç boşluk sol 4 piksel demişiz. Örneğin 0'a 0 yaptığımızda bu çerçeveler birbiriyle yapışacaktır. Bakın. Gölgelik yok dedik. Bakın gölge de gitti. Dış çerçeve şurada. Yani bir önceki kenarlık çerçevesinin içindeki çerçeve bu. Buna gölge yok diyelim. Şu anda üzerine gelince olan da gölge var. Bunu da belirleyebilirsiniz. Onu da kaldırırsak, bakın üzerine gelince değişen bölümdeki gölgeyi de kaldırdığımızda mouse'la üzerine geldiğinizde de gölge olmayacak artık. Bir de ovallikler var. Gördüğünüz gibi bunların ovalliklerini 0 yaptım. Tamamen üzerine gelince olanı da yapmam lazım. Hemen Şöyle bir görüntü elde ettim. Şimdi mesela ürün dış çerçevesi yüksekliği 410 piksel demişiz. Daha yüksek bir çerçeveye ihtiyacımız var diyelim. Yazılarımızın mesela ürün başlıklarımızın ismi çok uzun olduğunu düşünün. Buraya sığmadığını düşünün. Hemen çok daha yüksek bir boyut veriyorum ve daha da büyüyor gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine gelince değişen kısmı değiştirmediğim için o zaman küçülüyor. Hemen onu da yapacağız. 485. Bu iki çerçevede de bunu yapmak gerekiyor. Yoksa mouse'la üzerine geldiğinizde diğer görüntü yer alır. Bakın şöyle büyüttük biraz. Bir de şurada bir butonların ismin yer aldığı bir çerçeve var. Onu da ona göre büyütebiliriz. Buton diye yazıyorum. Pardon. Başlık diye yazıyorum. Yani başlık, fiyat vesaire alanı diyor. Şu bölümden bahsediyor. Bunun da boyutu 140'mış. Bunu da bir 170'lere çıkartalım. Şimdi daha aradaki boşluk açıldı. Buraya daha uzun yazılar da gelebilir. Başlık daha uzun olabilir. Para birim simgesini yazı ile göstermek istersek yanına TL olarak gelir. USD diye yazar, EUR diye yazar. Ya da simgeyi seçip simge olarak kullanabiliriz. Popüler olarak artık simge kullanılıyor. Etiketlerin renklerini değiştirelim ve butonlarla birlikte. Ücretsiz kargo etiketi için yukarıya ücretsiz kargo etiketi yazıyorum. Soru işaretiyle bakıyorum. Doğru yerdeyiz. Rengini yeşil yapalım. Ya da kırmızı yapalım. Şöyle bir kırmızı. İndirim oranı etiketini düzenleyelim. Baştaki i harfini büyük yazarsak daha sağlıklı olur. Turuncu, onu yeşil yapalım. Yazı rengi beyaz olsun. Kaydettik. Tam yuvarlak yapmak istiyorsak şuradaki ovalliklerini arttırabiliriz. Şöyle. Ya da bir bölümünü yuvarlak, bir bölümünü kare yapabiliriz. Örneğin sol tarafları 0, sol altı 0 yaptığımızda şöyle bir görüntü verebiliriz. Bunun tersini yapabiliriz. Şöyle bir görüntü oldu.
gibi bir görüntü verebiliriz. Ya da bunun tersine sol altı 0, sağ altı oval şekilde yapıp şöyle bir görüntü verebiliriz. Aynı şekilde bunları sepet ve hızlı göz at ikonlarını ve diğer etiket ikonlarında da uygulayabiliriz. Ovallikler vererek görüntünün şeklini değiştirebiliriz. Sepet butonunu sepete at yazıyorum. Şöyle bir daha silip getirebiliriz. Sepete ekle ismi, pardon. Burada yine kenarlıklar, arka plan rengi, yazı rengi, yazının fontu, boyutu. Burada mesela sadece yazı yazsın, ikon olmasın ya da sadece ikon olsun, yazı olmasın diyebiliriz. Bunun için incele sepet ekle butonunu ayarlarında incele buton gözüksün, aktif, sepet ekle buton gözüksün, aktif diye mesela incele butonu gözükmesin diyebiliriz. Sadece sepet ekle butonu kalır öyle yaparsak. Tam tersi de yapabiliriz. Şimdi aktif yapıyorum. Butonlarda ikon olsun aktif, yazı olsun pasif dedik. Sadece ikon oldu. Sonra bu çerçevesini bunun daraltarak, genişliğini auto yaparak sadece burada ikon görünümü yapabiliriz ki bunun zaten yapılmış temaları var. Direkt onu yükleyerek kullanabilirsiniz. Aktif olsun diyorum. Tam tersi ikon gözükmesin, yazı gözüksün de diyebiliriz burada. Şöyle. Bunu yine incele sepet ekle bölümünde butonlar üzerine gelince açılsın kısmını aktif yaparsak ilk başta butonlar gözükmez. Mouse'la üzerine geldiğinizde gözükür. Şöyle. Pasif yaparsanız sabit bir şekilde gözükür. Tema 4'teki tasarımda o var. Üzerine geldiğinizde açılıyor. Oradaki temalar üzerinden seçim yaparak renk değişiklikleriyle bu işlemleri yapabilirsiniz.